Merhaba Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olanlar. Ekim iki bin yirmi dört etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. iki Ekim tarihinde görmüş olduğunuz on derecede Terazi Burcu'nda sizin ikinci evinizde bir güneş tutulması gerçekleşecek. Güneş tutulmaları biliyorsunuz çok güçlü etkiler taşır. Genel etkilerini biz altı ay kadar hissedebiliriz ve tıpkı yeni aylar gibi yeni bir oluşumun habercisidir. Fakat burada Güney Ay düğümünde gerçekleşen bu güneş tutulması burada yaşayacaklarınızın geçmişte bir bağlantısı olabileceğini gösterir. Ya da yarattığınız iyi ya da kötü bir karma varsa ikinci ev konuları üzerinden buna benzer olaylarla karşı karşıya kalabileceğinizi gösterir. Bunu en başta belirtmek isterim. Şimdi burada güneş tutulmasının detayına baktığımızda aynı derecede on derecede Lilith'i görüyoruz. Lilith de bulunduğu burçla alakalı olarak daha çok olumsuz yönleri tetikler. Karanlık durumları, entrikaları temsil eder. Burada Terazi burcunda bulunuyor. Dolayısıyla bazı yaşanan dengesizlikleri ya da haksızlıkları temsil edebilir. Özellikle burada geçmişte size bir takım haksızlıklar yaşatıldıysa birileri tarafından bunların buradaki güneş ve ayın ışıkların burada olması bunların gün yüzüne çıkabileceğini gösteriyor. Ee, özellikle ikinci ev bizim para kazanma kaynaklarımızla alakalıdır. Hem kariyerden elde ettiklerimiz hem ekstra bir gelir kapımız varsa hobilerimizden vesaire bunları temsil edebilir. Hem de yatırım kanallarınız, kanallarınız üzerinden elde ettiğiniz gelirleri temsil eder. Aynı zamanda bizim itibarımız, onurumuz, özgüvenimizle alakalı konularla ilgilidir. Ya da kendimize değer katmak için her ne alıyorsak buna diplomalar, sertifikalar da dahildir. Bunları temsil eder. Dolayısıyla geçmişte bunlarla alakalı herhangi bir haksızlık yaşatıldıysa size bunlarla ilgili bir hesaplaşma, yüzleşme döngüsünü işaret edebilir. Ya da siz birilerine haksızlık ettiyseniz buna benzer olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz ya da bununla yüzleşmek durumunda kalabileceğinizi de gösterebilir aynı zamanda. Ve burada e, güneş tutulmasının yönetici gezegeni Venüs'ü Akrep Burcu'nda görüyoruz. Dolayısıyla birçok sırrın ortaya çıkacağı bir döngü işaret edecek bizler, e, bizler adına. Sizin de bunlar e, dediğim gibi para kazanma kaynaklarınız üzerinden gerçekleşecek ya da yatırımlarınız ya da az önce dediğim gibi sizin özgüveninizi zedeleyecek, size itibar suikastı yapmış olan kişiler varsa, bir şekilde e, sizi gözden düşüren kişiler varsa, geçmişte e, bir şekilde size haksızlık etmiş kişiler varsa bunlar bununla alakalı bu gerçekleri ortaya çıkartabilecek, e, bu hesa- sizin hesap sormanız adına sizin elinize e, kozları e, koz verecek bir e, durumu e, temsil edebilir. Özellikle burada Merkür'ün de bulunması, Merkür'ün de onuncu evinizin yönetici gezegeni olması, iş anlamında bunlar yaşandıysa, para anlamında hakkınız yenildiyse bunların ortaya çıkması ya da sizin hakkınızı elde etmeniz adına yeni bir döngünün başlatılması manasına gelecektir.
E, bu anlamda çok kıymetli. Umarım e, varsa hani sizin e, paranızla alakalı nasıl bir hak edişiniz varsa e, ve bunlar çalındıysa, elinizden alındıysa, size bir türlü verilmediyse umarım e, en iyi şekilde süreç sonuçlanır e, ve sizin e, e, sizinle alakalı olumlu gelişmeleri tetikler. Ya da geçmişte size bir takım kişiler e, herhangi bir şekilde sizi değersiz hissettirecek ya da e, onurunuzla, e, haysiyetinizle alakalı istenmeyen durumlara sebep olduysa e, bun, e, bunları aydınlatır. Umarım en iyi şekilde e, burada da e, gerçekleri ortaya çıkartır. E, ya da bir şekilde sizin e, elde ettiğiniz e, kendi hakkınızda e, gelirleriniz, yatırımlarınız varsa e, bunlara dair haksızlıklar yaşandıysa ya da dediğim gibi diploma, sertifika vesaire bunları da gösterir. Bunlara dair e, sorunlar yaşadıysanız umarım en iyi şekilde bunların ortaya çıkıp hakkınızı almanız şeklinde e, neticeler elde edersiniz. Ve yine bunları yapan sizseniz e, umarım bunu fark edip e, sonuçlarını bunlarla alakalı gerekli dersi alırsınız. Evet, şimdi geçelim bir sonraki etkiye. Geçmeden önce pardon, şunu da hatırlatmak istiyorum. Ben daha önceki yorumlarımda bahsetmiyordum ama artık bahsetmek istiyorum daha detaylı bilgiler aktarmak adına. Şimdi birçok astrolog kabul etmiyor fakat bazı astrologlara göre görmüş olduğunuz Şiron Başak Burcu'nun modern yöneticisi. Bu ayda tetiklenecek. Dolayısıyla bu etkileri, etkilerle alakalı yorumlara da yer vermek istiyorum. Özellikle sekiz Ekim tarihinde Merkür ve Şiron'un karşıt açısı oluşacak yirmi bir derecede. Hemen sonrasında on dört Ekim'de de Güneş ve Şiron'un e, karşıt açısı olacak. Burada hani sizin modern yöneticiniz konumunda bulunduğu için Şiron sekizinci evinizde. Burada gerçekleşecek bu e, karşıt açılar e, iki sekiz aksında özellikle para konusunda birileriyle karşı karşıya gelebileceğinizi de gösterir. Bu e, miras üzerinden de olabilir. Yani e, miras üzerinden elde ettiğiniz gelirler ya da eş üzerinden elde ettiğiniz gelirler, ortaklık üzerinden elde ettiğiniz gelirlerle alakalı e, birileriyle karşı karşıya kalabileceğiniz ya da bir güç çekişmesine girebileceğiniz bir döngüyü de işaret edebilir. E, Bunu da belirtmiş e, olalım. E, Bir kez daha söylüyorum, e, birçok astrolog tarafından e, Şiron Başak Burcu'nun modern yöneticisi olarak kabul ediliyor. Burada da e, çok sayıda az önce de bahsetmiş olduğum gibi karşıtlıklar da oluşacağı için e, bu tarz konuları da gündeme getirecektir. Herhangi bir şekilde para üzerinden bir güç çekişmesi, birilerinizi, birilerini karşınıza almanız gibi durumları ortaya çıkartabilir. Bir kez daha bunu da eklemiş olalım.
Hemen sonrasında dokuz Ekim tarihinde ise görmüş olduğunuz Jüpiter'in retrosu başlayacak onuncu evinizde İkizler Burcu'nda. dört Şubat iki bin yirmi beşe kadar devam edecek. on bir dereceye kadar gerilecek, sonra tekrar ileri hareketine başlayacak. Bu da dolayısıyla burada Jüpiter'in size vermiş olduğu şans, bolluk, bereket gibi fırsatları biraz daha böyle azalarak yaşamanıza sebep olacak. Olumlu anlamda ise geçmişte kaçırdığınız fırsatlar varsa, şans ve fırsatlar, bunları tekrar yakalamanıza olanak sağlayacaktır. Özellikle onuncu ev iş hayatımızı temsil eder. E, iş değiştirmek istiyorsanız, terfi almak istiyorsanız, işte geçmişte ama e, bunlar yaşandıysa e, ya da başka iş görüşmelerine gitmek istiyorsanız, kendi işinizi kurmak istiyorsanız ve bir şekilde bunu değerlendiremediyseniz, geçmişte bununla alakalı bir başlangıç yapamadıysanız bu anlamda size katkı sağlayabilir. Bunu söyleyebiliriz. Olumsuz anlamda ise bazı tıkanıklıklar, tekrar eden süreçlere sebep olabilir. Yani tekrar hani işle alakalı projeler varsa tekrar tekrar e, üzerinden geçmeniz, uğraşmanız gereken durumları gösterebilir. E, ya da burası aile büyüklerini temsil eder. Onlarla ilişkilerimizde bu tarz durumlar yaşanabilir. E, biraz hani iletişimde aksaklıklar olabilir, akmayabilir iletişim. E, ya da bir sağlık sorunları varsa tekrar ilgilenmeniz gereken durumları gösterebilir. Hem aile, kendi aile büyüklerimiz hem de eşimizin aile büyükleriyle alakalı bu tarz bir döngüyü de işaret edebilir aynı zamanda. Ya da burası bizim evlilik, söz, nişan gibi sosyal hayattaki statümüzü de ilgilendirebilir. Burada da eski eşe dönme, eski nişanlıya dönme vesaire gibi durumları da gösterebilir aynı zamanda. Ya da bunlarla alakalı bir döngünüz varsa tamamlamanız gereken, bunları tamamlamanız anlamına da gelebilir. Yani bir söz hazırlığınız varsa, nişan hazırlığınız ya da evlilik hazırlığınız varsa, burada aksayan süreçler varsa ya da tamamlanması gereken bunları halledebileceğiniz bir döngüyü işaret edebilir. on iki Ekim tarihinde ise görmüş olduğunuz Plüton'un retrosu bitecek. on dokuz Kasım tarihinden itibaren e, Kova burcunda ilerlemeye başlayacak. Yani burada e, çok sınırlı bir zaman diliminde yirmi dokuz derecede Oğlak'ta bulunacak son kez. E, burada e, son kez e, beşinci ev konuları üzerinden sizi sınayacak diyebiliriz. Neden sınayacak e, kelimesini kullanıyorum? Çünkü yirmi dokuz derecede. Hala analitik derecede olduğu için dikkat etmekte yarar var. Özellikle burada e, ayın ikinci haftasından itibaren Plüton'un görmüş olduğunuz Mars'la karşıt açısı oluşacak ve bu bir takım krizlere sebep olabilir. Beşinci evinizde olduğu için e, burada e, bütün ilişkiler, e, yani aşk hayatınıza dair bazı krizlere sebep olabilir. E, dikkat etmekte yarar var. E, Ben merkezci, ben merkezci tavırlardan, dedim dedik tavırlardan uzak durmakta yarar var. Özellikle bunun altını çizerek belirtmek istiyorum. Ve bir takım sırları da yine ortaya çıkartabilir. Bunu da ekleyelim. Plüton sırlarla ilgili olduğu için özellikle ilişki yaşadığınız, evlilik demiyorum bakın, aşk hayatınızla alakalı bir takım sırları ortaya çıkartabilir. Plüton bunları da temsil ettiği için. Ya da bazı manipülasyonlara maruz kalabilirsiniz. Yani Bu e, hayatınızda olan kişi sizi manipüle etmeye çalışabilir. E, güç çekişmesine girebilirsiniz. Bunlardan da uzak durmanızı tavsiye ederim. E, bunu da eklemiş olalım. Bunun dışında beşinci evde olduğu için çocukların eğitimi, hayatı e, ya da hobileriniz, sahneledikleriniz e, ya da riskli yatırım alanları, işte borsa, kumar, e, dijital paralar vesaire, bunlarla alakalı ani beklenmedik durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz ya da bir, e, bazı kişiler tarafından manipüle edilmeye çalışılabilirsiniz. Bunlar kriz yaratabilir. Bunlara karşı dikkatli olmakta yarar var. Bir kez daha hatırlatmış olalım. on üç Ekim tarihinde ise Merkür Akrep Burcu'na geçecek. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü evinizde hareket etmeye başlayacak. Hemen Merkür'ün etkilerine de değinelim. Merkür üçüncü evde kardeşler, komşular, kan bağı olan yakın akrabalar, liseye kadar olan eğitim çevreleri, kardeş gibi görülen arkadaşlarla bir araya gelmek, harita destekliyorsa bu kişilerden fayda görmek veya sizin onlara yardımınızın dokunması, yeni insanlarla tanışmak, yeni haberler almak, yeni kararlar almak, başkalarına duyurular yapmak, artan iletişim trafiği, bir flörte başlamak, sözler almak, sözler vermek, sözlenmek, nişanlanmak veya nikah gibi bir merasim, toplantılara katılmak, yeni anlaşma ve sözleşmelere imza atmak, resmi başvurularda bulunmak, yeni bir iş kurmak, satış, pazarlama ve ticari faaliyetlerle ilgili yeni sahalar ve müşteriler bulmak, yeni iletişim cihazı, ulaşım aracı satın almak, yazma, çizme, basın, yayınla ilgili yeni eserler yaratmak, tanıtımlar yapmak ve yeni imzalar atmak, kısa eğitimlere, sertifika programlarına, seminerlere katılmak ve bu eğitimlerin belgelerini almak gibi konuları ifade eder. Ve aynı zamanda burada e, e, hem Merkür'ün hem de e, Venüs'ün Uranüs'te karşıt açıları da oluşacağı için e, burada yaşananların beklenmedik bir şekilde hayatınıza girebileceğini de söyleyebiliriz. Özellikle bu mesela transit başladığında hemen ertesi günü on dört Ekim tarihinde görmüş olduğunuz Venüs ve Uranüs'ün karşıt açısı oluşacak. Dolayısıyla para konusunda, yine anlaşma, sözleşme, ticaret konusunda ya da kadınlarla alakalı E, konular üzerinden ani beklenmedik durumlarla karşı karşıya kalabileceğinizi söyleyebiliriz. Bazı sürprizler yaşanabilir. E, sürpriz bir flörtü de işaret edebilir aynı zamanda. Bunu da söyleyelim. Üçüncü ev flörtlerle alakalı olduğu için. Bu tarz gelişmeleri de tetikleyebilir. E, unutmayın, karşıda Uranüs olduğu için e, her zaman bu etkilere açığız. E, Uranüs buradan çıkana kadar. Evet, şimdi geçelim bir sonraki etkiye. on yedi Ekim tarihinde ise bir dolunay gerçekleşecek. Sizin sekizinci evinizde, Koç burcunda yirmi dört derecede. Dolunaylarda yeni ayların tam tersine kapanış etkisini ortaya çıkartır. sekizinci ev konuları üzerinden bir döngünün sonuna geldiğinizi, bir tamamlanma yaşadığınızı söyleyebiliriz. Ya da bazı kişilerin durumları komple hayatınızdan çıkarma kararı da alabilirsiniz. Bunu da temsil edebilir. sekizinci ev bizim eş üzerinden, miras üzerinden, ortaklık üzerinden ya da aynı evi paylaştığımız kişiyle alakalı bütçe üzerinden Bütün konu başlıklarımızı temsil eder. Bunlara dair bir final gerçekleşebilir burada. Ya da vergiler, işte başka muhasebesel konular, sigortalarla ilgili durumlar ya da krediler, bankalarla ilgili. Yani burası daha çok bizim ya başkalarından elde ettiğimiz gelirler ya da bankadan aldığımız ya da elden aldığımız borçlarımızla alakalıdır. Burası borçlar evidir. Bununla alakalı varsa bir döngünüz, bunun kapatılması, belki de bir borcu ödüyordunuz, onu bitirdiniz manasına gelebilir. Hani olumlu da olabilir sizin haritanıza göre. Bunları gösterebilir. Ee, ama daha çok benim dikkatimi çeken, bakın burası sekizinci ev e, sırlar evidir yine. Ee, sizin yani bu ay hepimiz için çok fazla bu sırların ortaya çıktığı e, döngüler e, yaşanacak. Fakat e, burada hani sizin yönetici gezegeniniz de burada olduğu için özellikle daha çok ön plana çıkartıyor. Aynı zamanda e, burada Dolunay'ın yönetici gezegeni Mars'ın e, Plüton'la karşıt açısı var. E, ve sekizinci evde sırlarla alakalı olduğu için yine bu dolunayla beraber bir takım sırlar ortaya çıkabilir sizin hayatınızda. Özellikle altını çizerek belirtmek istiyorum. Yani ikili ilişkiler üzerinden olabilir, normal kendi hayatınızla ilgili olabilir, sosyalleştiğiniz çevrelerle alakalı olabilir. Her türlü, yani sizi ilgilendiren her konuda olabilir. Bazı insanların maskesinin düşmesi ve bazı gerçeklerin ortaya çıkması şeklinde de tezahür edebilir. Aynı zamanda sekizinci ev hamilelikle ilgili süreçleri de gösterir. Böyle bir hamilelik haberinin ortaya çıkması olabilir. Ya da doğumun gerçekleşmesi olabilir. Ya da sağlık sorunlarımızla ilgilidir. Özellikle cerrahi müdahale gerektiren sağlık problemleri. Bunlarla alakalı bir döngünün kapatılması ya da e, o hastalığın ortaya çıkması, bunun teşhisinin ve tedavisinin başlatılması anlamına gelebilir. Ya da burası almış olduğumuz psikolojik danışmanlıklar, astrolojik danışmanlıklarla alakalıdır. Belki de almış olduğunuz bu danışmanlıklar sizin hayatınızla alakalı göremediğiniz e, noktaları aydınlatacak. E, Dolayısıyla çok kıymetli buluyorum. Özellikle bu ay tavsiye ederim. Böyle psikoloji danışmanlığı, astroloji danışmanlığı vesaire e, bu ay alırsanız hani daha farklı düşünmeniz, kendi e, içinizde e, bir dönüşüm yaratmanız adına e, önemli bir e, süreci de tetikleyebilir. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım. on yedi Ekim tarihinde ise görmüş olduğunuz Venüs Akrep, e, çok pardon Yay burcunda dördüncü evinizde hareket etmeye başlayacak. Tekrar edelim, on yedi Ekim tarihinde Venüs e, dördüncü evinizde Yay burcunda transitine başlayacak. Şimdi tekrar e, Venüs'ün e, etkilerinden bahsedelim e, ve siz e, burada e, bu transitle beraber alacağınız genel etkilerinden bahsedeceğim. Fakat aynı zamanda başka bir etkiden, etkiden de bahsedeceğim. O, o da e, çok çok önemli. Şimdi Venüs dördüncü evdeyken evde vakit geçirmek ya da evde romantik planlar yapmak için güzel zamanlardır. Bu bir aile film gecesi veya başka bir aile randevusu olabilir. Anıları hatırlamak, sevdiklerinizle daha derin bir bağ kurmanıza yardımcı olabilir.
Ee, anne babanız ve aile üyelerinizle anlaşmazlıklarınız varsa çözüm için katkı sunacaktır. Hassasiyet ve güven ihtiyacı artacağı için bu dönemde koruyucu ve sadık görünen kişilere çekilebilirsiniz. Ailenizin bir e, üyesi sizi yeni biriyle tanıştırabilir. Bu kişinin mimar, dekorasyon, aşçı, aile danışmanı, hasta bakıcı, huzurevi çalışanı gibi ev ve aileyi ilgilendiren bir mesleği olabilir. Ya da kendi meslek, e, memleketinizden, kendi kültürünüzden, doğup büyüdüğünüz çevreden birisiyle tanışmak manasına da gelebilir. Şu anda e, e, ilk e, şu anda e, onu e, hayatınızda birisi varsa e, geçmiş zamanlardan hatıralarını, e, sizin hatıralarınızı onunla paylaşmak size keyif verebilir ya da onu ilk defa aileyle tanıştırabilirsiniz. Eğer hayatınızda birisi varsa. Bunun dışında söz, nişan gibi bir merasim düzenleyebilirsiniz. Aile içerisinde böyle bir törene iştirak da edebilirsiniz. Güzel bir yerde çalışmak, pardon, yaşamak isteyerek evinizi taşıyabilir ya da eviniz için yeni eşyalar satın alarak evinizin dekorunu yenileyebilirsiniz. Taşınmaz mallarla ilgili alım satım işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Emlak, gayrimenkul ya da evden çalışarak yaptığınız bir iş varsa önemli kazançlar elde edebilirsiniz ya da böyle bir iş kurabilirsiniz. Ailenin mali hedeflerini gözden geçirmek ve aile bütçesini e, güncellemek için iyi bir zamandır. Venüs diğer gezegenlerle olumsuz açılar yaratıyorsa aşırı yeme eğilimleri, sağlık kaygıları ve lüks eşyalar satın alma takıntısını geliştirebilir. Bunu aşmak için de e, doğayla iç içe olmak yardımcı olacaktır ya da bu tür alışverişlerden mümkün olduğunca uzak durmak yararınıza olacaktır. Şimdi burada Venüs'ün bu özellikle bahset, bahsetmiş olduğum olumlu etkilerine dair etkisini çok daha e, şanslı bir şekilde e, hissedebilirsiniz. Neden derseniz buradaki Jüpiter'in e, retroda olması karşıda evi de çalıştırabileceğinden burada Venüs'ün etkilerini çok daha yakından hissedebilirsiniz. Daha güzel gelişmeler yakalayabilirsiniz. Elbette hani Venüs e, e, hızlı hareket ettiği için gelip geçiyor, kısa zaman e, dilimlerinde bulunuyor bir burçta. Fakat burada e, bu etkileri dediğim gibi e, e, karşı evde bu Jüpiter'in retrosuyla beraber çok daha şanslı bir şekilde, güzel bir şekilde deneyimleme fırsatını da getirebilir size. E, varsa bu tarz e, e, güzel e, az önce bahsetmiş olduğum etkilere dair e, girişiminiz ya da bir hayaliniz, düşünceniz, e, bunu e, değerlendirmeye almanızı tavsiye ederim. Evet, genel olarak bu şekilde aktaracaklarım. Umarım her ne yaşarsanız yaşayın sizin hayrınıza çok güzel gelişmelerin sizi bulduğu çok özel bir ay olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.